Tribünler soyunuyor. Hani çok nadir görülebilecek bir şey. Yine İnönü'de yaşanıyor. Van için, Van'a destek için Van'ın plakası 65. Beşiktaş taraftarı soyunuyor değerli izleyiciler. Güneş pankartı açılıyor. Beşiktaşlı içindeki sevgiyi, içindeki güneşi, içindeki ışığı Van'a gönderiyor. Van'ın acısını paylaşıyor. İnönü'de on binler.
O pankart tribünlerde dolaştırılacak muhtemelen. Maç öncesinde öyle bir anons yapılmıştı. Beşiktaş taraftarı Van'daki depremzedelerin acısını, hissiyatını paylaşıyor ve onlarla birlikte üşüyor. Tezahüratlarını yapıyorlar. Az önce Necip'in sakatlandığı.